Evet, İzmir Belediye Başkanı Tunç Soyer isimli yaşayıcımıza da sevimli dostlarımız musallat olmuş. Videosunu görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Bisikletle giderken sevimli dostlarımız önce havlıyorlar. Sonra bir noktadan sonra peşinden koşturuyorlar falan, durduruyorlar, etrafını sarıyorlar falan. Oyun istiyorlar abisi. Sen bisiklet yolundan giderken köpeklerin alanına girmeyecektin bak. Köpeklerin alanına girdin, bu oldu. Ayrıca onlar sevilmek istiyor. Niye sevmedin ki? Biraz başını okşayacaktın. Sevgiye muhtaçlar yani, o yüzden. Yazık, o da bozuntuya vermemeye çalışıyor. Politik doğruculuktan ödün vermemeye çalışıyor. <laughs> Sevimli dostlarımız. Mama mı istiyorsunuz? Mama mı? Ya şeyi düşünün, en azından şöyle ucundan falan bir ısırsaydılar da en azından biliyorsunuz arkadaşlar, yetkili bir insana direkt olarak etki edince o zaman hemen sorun çözülüyor. Daha önce de dedik ya, bizim mahalledeki yetkili bazı abilerin akrabasını veya ailesinden birini gasp etsinler. Bak gaspçı sorunu nasıl çözülüyor? FETÖ'cü sorunu nasıl çözüldü hemencecik? Şeyi falan merak ediyorum. Şimdi önden kameramanı var büyük ihtimalle Tunç Soyer'in. O yüzden hani onun geçeceği önceden biliniyor. Ama işte köpekler akıl edememiş. Şeyi falan düşünüyorum çünkü. Yolda giderken dızolar falan saldırsa önceden haber veriyorlardır büyük ihtimalle. Şimdi buna saplamayın lan diye. Evet, sokak köpeklerinin yaşam alanı olan bisiklet yoluna girmeyecektin abi. Suç senin. Bak mesela geçen gün televizyonda bir haber gördüm. Sokak köpeğini besleyenlere palalarla saldırdılar diye. İşte gözü dönmüş caniler falan. Hop, ne oluyor? Gözü dönmüş cani falan diye ötekileştiremezsin palalı bireyleri. Onlara palalı birey diyeceksin. Bir. İkincisi, onlar palalarla saldırmıyorlar. Oyun istiyorlar. Evet, pala oyunu istiyorlar abisi. Yani siz palalı bireylere nasıl davranacağınızı bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz için de palalarla saldırıyorlar size. Ondan sonra diyorsunuz ki vay palalı bireyler cani. Onlar sevgiye muhtaç. Oyun istiyorlar. Geldikleri zaman hiç başlarını okşadınız mı? Üstünüze saldırdıkları zaman hiç başlarını okşadınız mı? Üstlerine geldikleri zaman böyle palalarla başlarını okşayacaksın. Ayrıca da zaten sen onların alanına girmiş oluyorsun. Yoksa palalı bireyler saldırgan hayvanlar değil. Sen orada sokağa çıkarak onların alanlarına girmiş oluyorsun. Palalı bireyler de ne yapsınlar? Alanlarını koruyorlar. Sonra da işte haberlerde diyor ki bu palalı bireyleri yakalayın, hapse atın. Allah Allah, seni hapse atsak iyi mi olur? Biraz empati yap. Seni alsak şimdi alanını koruyorsun diye, evini koruyorsun mesela. Evini koruyorsun diye seni hapse atsak iyi mi olur? Alanını koruyor abisi, oyun istiyor. Pala oynamak istiyor seninle. Arkadaşlar ben palalı bireylere mama toplama derneği kurdum. Palayko diye. Palalıların yaşamını koruma. Palayko. Yardımlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Bakın arkadaşlar, bu palalı bireyler aç kaldıkları için, palalı maması bulamadıkları için saldırganlaşıyorlar. Saldırganlaşınca da böyle sokak köpeklerini besleyenlere palayla saldırıyorlar. Şimdi insanlar ne diyor biliyor musunuz? Bu palalı bireyler hapse atılsın. Bu resmen bir ölüm yasası. Evet, bu bir ölüm yasası. Ölüm yasasına hayır deyin. Siz de palalı birey olabilirdiniz. Bunu seçemiyorsunuz ki.
Palalı olarak doğdunuz mesela. Sadece palalı birey olduğun için bu palalı düşmanları seni ölüm yasasıyla ölüm kamplarına yollasa, siz o hapishane denilen yerleri biliyor musunuz? Küçücük böyle parmaklığın arasında bir oda. Bu palalı bireylerin özelliği özgürlüklerini yaşayamazlarsa depresyona giriyorlar arkadaşlar. Psikolojileri bozuluyor. Bazı entel kunteller de diyor ki yok efendim batıda sokakta palalılar gezmezmiş. Batıdakiler köprüden kendini aşağı atsa sen de mi atacaksın aşağıya? İşte şey diyorlar, palalıları batıda alıp hapse atıyorlarmış. O zaman seni de atalım. Hadi seni de atsak iyi mi olur? Biraz empati yap. Sen git tedirgin et palalı bireyleri. Onları tahrik et. Var ya, eğer bak bu palalı bireyler uysal hayvanlardır. Eğer sana palayla saldırıyorlarsa kesin onu tahrik edecek bir şey yapmışsındır. Suç sendedir yani. Bunlar böyle tahrik ediyorlar ediyorlar. Ondan sonra diyorlar ki vay palalı bireyler bize saldırıyor. Palalı bireyleri içeri atalım. Yakında kısırlaştırılsın da dersiniz.